Merhaba arkadaşlar, burası Maymun burada arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hangi oyunu oynayayım? Brawl Stars, Roblox, Brawl Stars, Among Us, Battle Royale. Brawl Stars, Hile Brawl Stars. Arkadaşlar, bu ve bunu söylemiyorum çünkü onlar benim ekran fotoğraf şeylerim. Ekran fotoğraf değil, merak etmeyin. Düşünüyorsanız ekran fotoğrafımız artık bir yandan anlarsınız. Bir açıdan anlaşılıyor. Bir de Minecraft Minecraft'ın yanında olan eti değil. Ben soydaki oyun, bir de Minecraft'ın üstündeki, sonra arkadaşlar Hey is Sap, sonra ton taş iç. Hem de videoyu çekeyim. Karar verin. Chat'e yazın. Chat diyorum. Yorumları yazın. Oynayın. Brawl Stars, Roblox en çok diyen oyunu oynayacağım. Seri yapacağım yani. Ama onun serisi Roblox serisi, Brawl Stars biri yapıyı çekiyor. Party Royale sonra New Brawl Stars, Ton Taş Teach, Hey Sump, Minecraft'ın üstündeki ve soyundaki bir de Minecraft. Yorumlara yazın ne olur. Onu seri yapacağız. Anladınız mı? O zaman bu video kısa oldu. Üzgünüm. Sadece oyunları gösterdim. Burada chartım var. Brawl Stars chartı o chart bu. O zaman hoşça kalın.